Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde ıspanakla fotoğraf baskısı yapacağız. Deneyimiz için malzemelerimiz bir adet A dört kağıdı, sünger, ıspanak yaprakları, eldiven ve bir adet tabak. Öncelikle ıspanaklarımızı küçük parçalara ayırıp tabağımıza koyuyoruz. Tabağımızdaki ıspanaklara birkaç damla su damlattıktan sonra onları güzelce eziyoruz. Ezme işlemini bitirdikten sonra bir eldiven yardımıyla ıspanaklarımızı sıkıp suyunu çıkarıyoruz. Süngerimizi çıkardığımız bu suya bandırdıktan sonra A dört kağıdımıza sürüyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Kağıdımız kuruduktan sonra ikinci katı geçiyoruz. İkinci kattan sonra tekrar kağıdımızı kuruttuktan sonra yaprakları üzerine koyup güneşin altında iki saat bekliyoruz. Deneyimiz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.